Merhaba değerli arkadaşlar. Hepinize Ankara'dan sevgiler, saygılar. Bildiğiniz üzere atama sayıları, branş bazlı kontenjan sayıları verildi bakanlık tarafından. Şu anda merak edilen tek bir soru var. Mülakatların nasıl olacağı. Yani geçen yıl yaz aylarından itibaren bununla ilgili çalışma olduğunu söylemiştik. Aldığımız duyumlar neticesinde böyle bir sistem getirilmek isteniyor demiştik. Neticede geldi. Yani e, önemli olan arkadaşlar burada bu saatten sonra adaletli bir sistem olacak mı? E, süreç nasıl ilerleyecek? Önemli olan e, bizim için bu. E, tabii ki de mülakat olması e, birazcık e, durumu nesnellikten çıkarıyor. E, ve Milli Eğitim Bakanlığı bu sisteme geçti arkadaşlar. E, diğer e, kamu atamalarında da bu sistemin geleceği konuşuluyor. Yani bu e, Milli Eğitim Bakanlığı birazcık deneme gibi e, görünüyor anladığım kadarıyla. E, bununla ilgili e, arkadaşlarımızdan da bilgi alıyoruz. E, yeni bilgilere ulaşmaya çalışıyoruz. O yüzden tam bazı şeylerden emin olmadan e, video çekmek istemedim. E, sorular geliyor kaymayla ilgili. Onlardan bahsedelim. Şimdi e, ne denildi arkadaşlar mülakatta? Bununla ilgili sorular geliyor. Yani biz de e, bakanlığın vermiş olduğu e, bilgiler doğrultusunda ya da elde ettiğimiz farklı bir duyum varsa, kulislerde dolaşan bir durum varsa sizlere aktarıyoruz. E, şimdi her adaya bir kod e, verileceği ve kırk beş dakika e, boyunca adayın ve komisyonun ağzından çıkan her kelime kayıt altına alınacak deniliyor. Herhangi bir itiraz durumunda bu kamera kayıtlarının inceleneceği söylenmekte ve on dört haftalık konudan sorumlu olacak. Genel kültür olmayacak. Branşınız neyse değerli arkadaşlar, öğretmen adaylarına önceden mesaj gönderilecek. Bu mesaj on dört haftalık konudan sorumlu oldukları ve mülakatta sorumlu olacağı ders ve konu hakkında bilgi verilecek. Aday kendisine yöneltilen soru ve verdiği cevabı imzalayacak. Yani burada önemli olan bir nokta var arkadaşlar. Bunu e, İl Milli Eğitim'e de e, sordum.
Tabii ki de e, onlara da daha yeni bilgi, e, yazı, resmi yazı gidiyor. Fakat e, şöyle bir yorumda bulunuyor genelde herkes. Şimdi on dört haftalık konudan sorumlu olacaksınız. E, bu on dört e, haftalık konuya e, hakim olmanız gerekiyor. E, bunun içinden herhangi bir yerden size soru sorulacak. Dediğim gibi e, en ayrıntı noktadan da gelebilir e, ya da genel bir e, soru da gelebilir. O artık sizin birazcık şansınıza olacak. Ama dediğim gibi e, on dört haftalık konudan e, sorumlu olacaksınız. Mesela e, şöyle bir e, şey de söylendi. Tahtada konulup orada e, işte eğer branşınız matematikse veya kimya ise e, o günkü size sorulan sorunun anlatımını tahtada yapmak istiyorsanız orada da yapabileceğiniz e, yazarak, çizerek aynı bir sınıfta ders anlatıyormuş gibi anlatabileceğiniz e, söylendi. Genel e, kanı e, bu şekilde böyle bir e, ortamda olabilir. Bununla da karşılaşabiliriz. Dediğim gibi her geçen gün e, bir tane daha yeni bir şeyle karşılaşıyoruz. Yeni bir bilgi e, geliyor mülakatlarla ilgili. Yani şu ara bunun hızına yetişmek gerçekten çok güç. E, tabii e, eğitimde e, şiddetle ilgili sendikaların eylemleri de vardı. Oralarda da e, bulunduk. Sesimizi duyurmaya çalıştık. Gerekli e, yerlere, gerekli noktalarda. E, umarım e, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından da meslek kanununda bu şiddet olaylarına artık dur denilir ve caydırıcı cezalar verilir öğretmenlere, şiddet uygulayanlara. Şimdi kaymalarda e, şunu belirtmek istiyorum değerli arkadaşlar. Birçok branşla ilgili yazılmış. Bunlarla ilgili tek tek e, branşlar bazında e, bir değerlendirme çalışması arkadaşlarımız yapıyor zaten şu anda. Sizlerle bunu önümüzdeki günlerde paylaşacağım. Yorumlara yazmışsınız. Dediğim gibi yorumlarda saygısız bir üslup, saygısız yorum yapan arkadaşlarımız vardı. O yüzden dolayı yorumları kapatmıştım geçtiğimiz videolarda. Bunu da arkadaşlar açacağım. Orada hangi branştan nasıl istiyorsanız yazabilirsiniz. O yazılanlar, dediğim gibi o yazılanlar doğrultusunda kayda alınıp onunla ilgili arkadaşlarımız zaten şu ana kadar on branş üzerinde çalışmalarını tamamladılar. Buradan paylaşacağız. Kayma bunda arkadaşlar çok fazla olabilir. Yani şöyle açıklayayım. dokuz yüz kişi okul öncesi öğretmenliğinden alınmış olsun. iki bininci sıradaki arkadaşın gitme ihtimali var bu mülakatta. Çünkü yüzde elli yüzde elli bir oran var. Bu gerçekten çok yüksek. Geçtiğimiz yıllarda yapılan mülakatlarda yarım puan yukarı yarım puan aşağı yuvarlanma durumu vardı. Bu da çok fazla etkilemiyordu. Hani yani çok alım olan branşlarda evet e, bayağı etkisi oluyordu. dört bin sınıf öğretmenliğinde mesela kaymalar e, üç yüz dört yüz kişi oluyordu arkadaşlar. Ama e, bir kimya öğretmenliğinde de ne kadar oluyordu? E, en fazla yirmi otuz kişilik bir kayma oluyordu. <clears throat> Ama bu e, sistemde yüzde elli e, çok büyük etki edecek. O yüzden dolayı sıralamada geride olan arkadaşlar moralini bozmasın. Önde olan arkadaşlarımız da rehavete kapılmasınlar. Bu bir yarış sonuçta arkadaşlar. Böyle bir sistem geldi. Evet, hiçbirimiz istemiyorduk bu sistemi. Adaletsiz olacağını düşünüyordu tüm öğretmen adayları. Aslında öğretmen adaylarına sorulmalıydı mülakat konusu özellikle. Ama geldi bu sistem. Bu sisteme de maalesef entegre olmak zorundayız. Yani e, ben soran e, arkadaşlarımıza şunu söylüyorum. E, yani yetmiş puanı olan bir kişi eğer doksan alırsa mülakattan ne oluyor? Toplamı yüz yetmiş, ikiye böldüğünüzde seksen beş.
Şimdi e, bu birçok şeyi değiştirecektir. Yani yetmişten seksen beşe çıkmak on beş puan e, sıralamada birçok kişinin önüne geçirecektir. Ya da e, doksan alan bir kişi yetmiş verildiği takdirde e, puanı e, seksene düşecek. Toplamı e, yüz altmış, yarısını aldığınızda seksen puan olacak ve o yetmiş alan kişi mesela onun e, önüne e, geçmiş olacak ya da e, ne bileyim doksan beş verilsin mesela. Ya verilecektir bu puanlar arkadaşlar. Hani yüzü belki görmeyiz ama e, yani yetmiş alanlara doksan verildiğini, seksen beş verildiğini, doksan beş verildiğini göreceğiz. Yani dediğim gibi e, yani doksan beşe yetmiş alan sınavdan doksan beş mülakatta puan verildiğinde e, doksan puan sınavdan puan alan ve mülakatta yetmiş verilen bir kişi geçecektir. Yani e, bu e, mülakatta ben kaymaların bir hayli fazla olacağını düşünüyorum. O yüzden dolayı son ana kadar bırakmayın, pes etmeyin arkadaşlar. İlk defa uygulanacağı için e, yani bu konuda yorum yapmak oldukça güç. E, tabii bu mülakatlar bittikten sonra daha net e, bir tablo karşımıza çıkacaktır. Önümüzdeki günlerde yorumlara yazabilirsiniz. E, Kaymaları hakkında yorumlarımızı sizlerle paylaşacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.